Park Güell'e gidiyoruz şimdi. Bugün de biraz rüzgar var ama inşallah birazcık can vermeyiz ve birazcık olsun Park Güell'in keyfini çıkarabiliriz.
Can vermeyiz valla.
Size de gösterebiliriz. Ondan sonra da e, Sagrada Familia'ya bilet aldık. Onun içini gezeceğiz. Rüzgar. Dün valla ağaçlar falan devrildi ya. Çok kötüydü yani. Yollarda insanlar uçuştu. Abarttım öyle şey olmadı da. Ağaç dalları falan, palmiye dalları savaşamadı bununla. Gidiyoruz bakalım. Hadi. Bu Barcelona'da da her yerde ışık var ya. Bir göbeğe giriyorsun, göbeğin dört bir yanında ışık. Abuk subuk bir şeyler oluyor ya, devamlı trafik durup duruyor yani. Durup duru. İnşallah göbekte bir arabaya çarpmadan evimize döneriz. Bir şey söyleyeyim mi? Dün ben bir paella yedim. Bence o benim midemi mahvetti yani. Paella'yı hatırladığım zaman kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Genelde benim midemi bozan yemekleri ben düşündüğümde hemen midem bulanır. Yani o restoran mutlu etmedi. Ee, tabii ki yok yani.
Bende hiçbir sorun yok bu arada. <laughs>
Erkek midesi işte.
Yani hani bir daha paella olsun da gideyim şunu yiyeyim demem yani ama yerken bir sıkıntım yoktu. Yedikten sonra da bir sıkıntım yoktu.
Dün akşam markete gittik. Kabak mabak aldık. Biraz temiz, rahat yemek istiyorum. Sabah bir smoothie yaptık mesela. Ispanaklı, elmalı. Yaptık ne ya? Ben yaptım. Yiğit Bey uyudu. Yemeğin hazır olduğunu hissedene kadar uyuyor. Öyle bir özelliği var.
Yemeğin hazır olduğunu hissetmek ne demek ya? Evde matkap çalışıyor yemek hazır olması için.
Blender'ı koyacağım kabı bulamadım yemekleri. Geniş bir şeyde yaptım ve blender'ı çok uzun süre kullandım. Hatta blender'ı o kadar uzun süre kullandım ki ısındı, biraz soğusun diye bekledim.
<laughs>
Tekrar kullandım. Peki Yiğit bu yirmi dakikalık falan süreçte sizce ne zaman uyandı?
on dokuzuncu dakika.
Doğru tahmin ettiniz. Evet, tam smoothie'nin bitip bardaklara döküldüğü anda uyandı ve diyor ki beni blender uyandırdı. Hayır. Erkekler ve çocuklar böyledir arkadaşlar.
<laughs>
Yani aksini yaşayan varsa yorumlara yazsın. Böyle örnekleri görmek ben çok isterim şahsen. Ay kahvaltının yapıldığını duyarım mesela hafta sonu. Hemen kalkarım yardıma <laughs> giderim diyen çılgınlar varsa yorumlara yazsın bence. Sagrada Familia'ya geçen geldiğimde mesela gitmedim. Benim dini yerlere para vererek girmemeyle ilgili bir kuralım var. Yiğit'ten aldığım bir kural. Ne alakası var? Niye para veriyorum ibadet yerine gibi ama hadi dedim bunu alalım. Çünkü belli ki çok özel, çok güzel içi. Biraz sıkıcı mıyız biz ya?
Bir noktada bütün kiliseler birbirine benziyor bence ya.
Hayır, genel böyle gittiğimiz yerde bütün turistik yerleri haydi onu da görelim, bu da çok önemli. Öyle şeyler yapmıyoruz ya. Ama sıkıcıysa da sıkıcı ya.
Daha rahat be.
Otopark bulabilecek miyiz gerginliğiyle baş başa kaldık bir süre. Sonra bayağı yolun kenarına park ettik yani. Buraya çizdirdim. Kendi kendine uyarı verdi Google. Park etmek zor bölgeye gidiyorsunuz diye. Durup dururken bed verdi bize Google. <laughs> Sonra böyle park yeri bulunca aa burası, buraya girelim dedik. Ay şurada fırın var.
Nereye gidiyoruz ne oluyor? Hamur seni mi çağırıyor?
Orada olay oldu. Olay çıktı.
Ne oldu burada, köpekler buluşmuş.
Köpüşler noktasıymış burası. Bakın. Bir sürü köpüş var. Bu binayı da mı Gaudi yapmış?
Biraz da demiş resmi bina yapayım.
İspanyollar da yani her şeyi Gavay Gaudi. Bunu da yaptı, şunu da yaptı. Burada çılgın bir deniz manzarası varmış ve şehir.
Betonarme orman be Ceyda.
Şu arkadaşa biletimiz var. Hala inşası devam eden.
Tuğla'da biz koyarız.
En büyük korkularımız kayboldu bugünle alakalı. Rüzgar yok. Ah, papağanlara bak. Papağanlara bakın. Bir tane daha geldi. Çok var o yeşil papağanlardan. Aa, burada insanlar bir durmuş bir şeyler yapıyorlar. Aa, merdiven zamanı. Sizin için her türlü merdivene çıkıyoruz, görüyorsunuz. Ay.
Daha üçüncü merdivende ay diyemez.
Ha, çok da değilmiş ya merdiven. Çıktık bitti yani.
Burada yine manzara var.
Manzara. Tam olarak bu noktada şehrin panoramik görüntüsünü izliyoruz.
Her yeri. <laughs>
Bak şurada patikadan aşağı pıtı pıtı iniyor insanlar.
Buradan kim iniyor ya? Ha, orada birileri var.
Ben yuvarlanırsam sana çarparak durarım, dururum.
Tamam.
Yiğit de doğada, doğa yürüyüşlerinde özel bir <laughs> becerisi vardır.
Beni bilen bilir doğada.
<laughs> Düz yolda düşer valla. Doğa, doğaya girdi mi sorgular durumu yani. Oo, köpeğe bak kocaman.
Ot var.
Aa, bugün park kapalıymış. Aşkım o zaman hadi gel üzülmeden. Gel gidelim merkeze. Bugün park kısmet değilmiş. Ne yapalım yani? Şu havaya diyorlar ki hava kötü olabilir, o yüzden kapadık parkı.
<laughs> Tam Akdeniz'de iş ya. Kapıya gelince anlıyorsun ki ha, kapalıymış.
Yiğit de iyi tam Alman olmuş. Evet, park kapalıymış, yapacak bir şey yok. Arabamıza geldik şimdi. Sagrada Familia'ya gideceğiz. Oraya bilet almıştık. Ondan önce de ufak bir şeyler atıştırırız belki. Bir kahve içeriz. Devam. Arabayı park ettik merkeze. Bizim en büyük gerginliğimiz park.
Selam söyleyin herkese.
Herkes <laughs> bir tane empanadas yeri bulduk.
Haydi bakalım.
Şimdi oraya gidiyoruz. dört nokta sekiz almış. Bizi yükseltti yani.
Neden beş değil?
Yiğit Bey'in standartları hep böyledir, yüksek. O yüzden benle evlendi. <laughs>
Senin de standartların bir hayli düşük herhalde. Oradan bunu anlıyorum.
Ya öyle deme. Niye öyle diyorsun? Bıktım ya, bıktım. Empanadas. Görüntüsü kuru gözüküyor ama mesela güneye gidiyormuşuz da bir tane gözlemeci teyzenin orada durmuşuz hissi mesela.
Poğaça börek işte da. Ne?
Burası taze fasulye kokuyor. Esnaf lokantası kokuyor ya burası.
Brezilya restoranı var.
Hava muhalefeti yüzünden empanadasçı da kapanmış olsa ya.
Heh, çok rüzgar esiyor, uçuşuyor empanada var. Pepe okuyacak empanada.
Empana, empanada, empanada, empanada.
Bir iki harfi yutman lazım en az.
Bu karşıya mı geçeceğiz yine?
Bir. Evet.
Ya yeter ya.
Böyle yukarı yukarı gideceğiz işte.
Kaç kere daha ışık geçeceğiz? Kaç dakika kaldı?
Dört.
Çok bence. Çünkü yokuş yukarı gidiyoruz yani. Ay kapalı galiba. Ha, açıkmış. Hadi yiyelim o zaman.
Hadi gel.
Şunu yiyeceğiz.
Turkey.
Turkey.
Turquía,
Yeah.
Yes.
Estambul.
Yeah, yeah.
Yes.
Ace, ace, acelgas?
Acelga es similar spinach.
Ha, haspira, okay, okay, acelgas, yeah.
Aha.
Ay, amca çok tatlı.
Evet.
Acelgas ıspanağa benzeyen bir şeymiş, peynirliymiş. Şu vegetales de peynirli dedi ve sebze.
Do you want sugar?
Bir de şu picadillo con huevo dediği de peynirliymiş. Biz acelgas'tan söyledik. Bir de vegetales'tan söyledik.
Acelga. Acelga.
Gracias.
Ay çok güzel kokuyor ha. Hı, içinde beşamel var bunun.
Hmm.
Hı, tatlı yapmış onu. Yumuşacık peki.
Hmm.
Hiç de hamuru öyle düşündüğümüz gibi sert bir hamur değilmiş yani.
Ama köşeleri öyleymiş.
Biz buranın empanadalarına bayıldık. İçeride çok tatlı tonton bir amca var. Bayağı böyle mahalle arası yeri burası. İsmini özellikle çekiyorum ki gelin görün diye. Ya o kadar tatlı bir amcaydı ki yani.
A- a- amca çok ponç.
Özenli özenli servis yaptı falan.
<laughs>
altı tane empanada yedik. Biraz acıkmışız. <laughs> iki tane kahve, altı empanadaya bir kola, bir de içecek bedavaymış. Ondan da para almadı. Hepsine yirmi euro ödedik. Ay çok sevdim ya. İyi ki bulmuşuz burayı. Yani.
Esnaf sohbeti de iyidir. Amca amcalı esnaf sohbeti daha da iyidir. Evet.
Devam ediyoruz Sagrada Familia'ya. Sagrada Familia'ya geldik ama bu videodan anlayamıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi yalan söylemiyoruz. Geldik ama daha biletimize iki saat var. Ne yapalım Yiğit Bey? Ne yapmak istersiniz?
İşte bir kahve içmeye bir yere otururuz.
Ufak bir tatlımız da yok mu be?
<laughs> Var, var herhalde.
<laughs> Oo! Aa ne kadar güzel gözüküyormuş kız burası.
Heh.
Böyle karşıdan. Şimdi biz bunun içine gireceğiz. Yiğit'i rüzgar savuruyor arkadaşlar. Bakın eğik duruyor yani. Dayanamıyor.
İtelik.
Şimdi bir tane kafe bulduk. Oraya gidiyoruz. Sagrada Familia'nın diğer tarafında. Sadece dört yüz metre uzaklıkta şu anda. altı dakika yürüyüş mesafesi var. Oraya gideceğiz. Tatlı bir şeyler beğenirsek onu yiyeceğiz. Saatimizi bekleriz. Biraz da erken gelelim Yiğit. Çok sıra oluyor önünde bilet olmasına rağmen yani.
Öyle mi?
Evet. Şu soldan gitsek şurada giriş mi ona da baksak olur mu? Olay çıktı. Köpek sinirlendi. Yeter artık. Bu ne biçim kış diyor hayvan.
Heh.
Alman kurdunu buraya getirirsen hayvan isyan eder tabii. Bu sıcakta ne işi var o hayvanın burada? Çok haşmetli ya. İnanılmaz yani. Bu nasıl böyle bir şey yapabildin yani? Hala da inşası devam ediyor. Biletimiz beş çeyrekte ama belki dört buçuk şu anda. Belki birazcık erken bizi alırlar. Çantalarımızı falan veririz vesaire. Onlar da vakit alacak.
Daha evet, bürokratik işlemler
Onlar da var. O yüzden bakalım şansımızı deneyelim. Burada da herkes kamerayı görünce, mikrofonu görünce falan selam falan veriyor. Çok garip. Biraz önce güvenliğe hangi kapıdan gireceğimizi sormak istedim kafeye girmeden önce. Çocuk bana cevap vermiyor. Telefonuma bakıyor. Telefonda da mikrofonun alıcısı var.
<laughs>
E, alıcıda böyle sesler oynuyor ama aslında kaydetmiyor. Onu görmüş. Böyle üstüme doğru eğildi ve çok yaklaştı bana. Ben de korktum yani o anda çok yaklaşınca. Meğersem mikrofona ola diyecekmiş. Ola ola diye bağırıyor güvenlik bu. Dedim ki <laughs> gençti gençti.
Gencecik çocuk işte, ne yapsın? İşin goy goyunda.
Ama çok alışmışım kişisel alanıma girilmemesine ya, çok ürktüm yani. Diyorum bana niye bu kadar yaklaştı bu adam?
Evet, evet. <laughs>
Böyle muazzam bir yer burası.
Mimari be kardeşim.
Ya özellikle tavanı çok güzel değil mi ya? Bu
Balkonlar var küçük. Premium biletle mi giriliyor? <laughs> Ya da buraya tıkla gelen bir mümin olmak mı gerekiyor acaba?
güzelliğine bakın.
Bir oyunun içindeymişim gibi böyle hani. Çok mistik bir yerine gelmişim oyunun. İşte burada bir bilgeden şey alacağım, görevi alacağım. Hemen dışarıda böyle şeyle savaşacağım. Boss'la savaşacağım <laughs> gibi bir ortam var burada.
Bence çok da uzak değiliz ya aynı mentaliteye.
<laughs>
Biraz kirlenmiş.
Biraz mide bulandırdı.
Şimdi buraya forest denmesinin bir sebebi var. Gaudi buranın mimarı. Doğadan ilham alarak burayı yapmış. Ha, içeride çok fazla heykel vesaire yok. Onlar dışarıda. Buraya orman forest denmesinin sebebi de şu. Kolonlar yukarı çıktıkça sanki dalları varmış gibi tavanı destekliyorlar gördüğünüz gibi. Aslında ağaç gibiler. Ve bu vitrayların renklendirilmesi de bir rastlantı değil. Sol taraftaki maviler güneşin doğmasıyla gelen mavi ışık. Sağ taraftaki batıya bakanlarda kırmızı, turuncu renktekilerde aslında gün batımını anlatıyormuş.
Bu yakındaki bir tane tepe var.
Daha
Montjuic tepesi galiba. İsmini tam emin değilim. O tepeden buranın kulesi yüz yetmiş iki buçuk metreymiş buradaki kule. O tepeden bir parça daha kısaymış. Onun da sebebi işte hiçbir insanın yaptığı iş Tanrı'nın yaptığı işten daha kudretli, daha ihtişamlı olmamalı bakış açısıymış Gaudi'nin. Şimdi biz doğu duvarından batı duvarına doğru bir yolculuk içindeyiz.
Evet. Bu alanın genişliği ile yüksekliği otuzar metreymiş. Onu böyle küp gibi yapmış burayı.
İçinde küçük bir deli varmış ya reisin, o belli yani. Şunu akıllı adam yapar mı?
Burası tamamlandığında, hala tamamlanmadı burası. Ee, ana giriş kapısı olacakmış. Hala bitmemiş ama.
Acele et mesela ya.
<laughs> Evet, Hristiyanlar için en önemli duaymış bu.
Bu dua mıymış ortada yazan?
Katalan dilinde yazılmış. Bugün de günlük ekmeğimizi ver gibi bir anlamı varmış. Şimdi bu kolonların da hepsi birbirine benzemiyor. Bazılarının materyalleri farklı, renkleri farklı. Şu vitraylı camların üzerinde de azizlerin isimleri yazıyormuş aynen.
Azizlerin isimleri yazıyor.
Gördüğün gibi isimler yazıyor.
Tanıdık bir Aziz benim gözüme çarpmadı. Diyeceksin ki kaç tane Aziz tanıdık?
Kaç tane tanıyorsun?
Aziz Üstel, Aziz Nesin, Aziz Yıldırım var.
Aşağıda da dua yerleri var.
Sunak munak bir şey var orada. Kilise içinde kilise. Kiliseception.
Hayatım burası şeymiş, buranın en eski yeriymiş ve Gaudi'yi buraya gömmüşler bin dokuz yüz yirmi altıda. Biliyor musun Gaudi nasıl ölmüş?
Otobüs çarpmış.
Tramvay çarpmış.
Kendine kocaman bir mezar yeri yaptırmış günün sonunda, ben öyle algılıyorum.
Ee, kırk üç yıl çalışmış burada, biliyor musun adam?
Az bile bence. <laughs> Bana kırk üç yıl ver, ben bu kolonlardan bir tanesini belki dikerim, belki dikemem.
Burası UNESCO Dünya Mirası listesindeymiş tabii ki.
İlk burayla başlamış olsalar bile <laughs> şaşırtmaz ya.
Evet.
Evet, liste birinci sıra çocuklar. Yazıyorum.
<laughs>
Bir de ne vardı ya Barcelona'da, <laughs> orayı yaz. Bu ürünleri Gaudi mi yaptı?
Evet. Bak.
Çamdan yapmış reis.
Şu
Kiliseyi <laughs> yaptıktan sonra yaptığın hiçbir şey insana değişik gelmez. O yüzden mumdur şamdandır deyip küçümsüyorum. Yoksa bana kırk üç yıl versen ben mumu da yapamam yani.
Aa, bak şuraya.
Burası neymiş? Burada kıyafetlerini mi saklıyormuş? Ne oldu?
Bu, bunlar galiba dolaplarıymış. Bak içinde kıyafetler duruyor.
Sonuçta adam kırk üç yıl çalışmış yani, bu kıyafetleri de bir yere koymak lazım.
Haydi devam edelim, gelin.
<laughs> Hadi gidelim.
Bu böyle hareket ettirilebilir şeymiş.
Yerli güçle her şey hareket ettirilebilir. Bana bir kaldıraç verin, dünyayı yerinden oynatayım. Bana bir kriko verin.
Oha, adam ona dokundu ya. İnanılmaz bir şey değil mi bu?
Ben de onu çektim bari bahaneyle.
O şok oldum.
<laughs> Özgüvenli bir tavır.
İnanılmaz.
<laughs> Ya zaten muhtemelen orada herhalde yüz yıllık aletler durmuyor yani.
Tamam ama dokun at gibi yazmışlar oraya dokunmayı. Sen onu, onu hareket ettirsen ne olacak, ettirmesen ne olacak yani?
<laughs>
E, heykeller kısmına geldik, gel.
Kapıda yine yazılar var. Ne yazdığını bilmiyoruz ama var bir şeyler.
Evet. Bak bu ne biliyor musun? Bak Yudas İsa'yı öpüyor. İsa'nın kim olduğunu onu öperek düşmanlarına belli ediyor.
Hmm.
Bu şey şiirinin, çünkü herkes öldürür sevdiğini, kimisi öperek, kimisi kılıç darbeleriyle. İşte öperek öldürülen ve öperek öldüren insan bu. Kılıç darbeleriyle öldüren kim biliyor musun?
Kim hayatım?
Sezar'ı öldüren Brutus.
Bravo.
Ya.
Burada bak bir dayı üzülmüş. Bu dayı mutsuz biraz. Ben kimseyi öpemiyorum demiş.
<laughs> Buralarda bir köpek heykeli varmış, sadakati temsil eden.
Köpek heykelini bulduk galiba.
Bu köpüş heykeli sadakati temsil ediyormuş. Sonra biraz önce baktığımız ortadaki direğe sarılmış, yüklenmiş Hazreti İsa'yı anlatmışlar. Biraz daha sağa gidersek burada da Aziz Peter varmış. Oturmuş, oturmuşum kendime diyor. Abi gerçekten şurada biz video çekerken foto mu istedik ya?
Çeksene.
Koltuğu hareket ettirmeye çalışan adam değil mi bu? Ya tamam işte heykeller bu şekilde yani.
Sortida.
Tortida. Hadi gidelim. Videomuzu Sagrada Familia'nın Heybetli kuleleri arkamıza alarak bu değişik açıyla sonlandırmak istedik.
Evet.
Gördüğünüz gibi birazcık bipolar bir havası var Barcelona'nın. Sabah çıktığımızda yazdı, şu anda kış geldi. Hemen koşa koşa arabamıza gidip evimize gitmeyi planlıyoruz.
Arkamızda vinçler, kuleler, Sagrada Familia bize veda ediyor. Biz de ona veda ediyoruz. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka videolarda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.
Blink yapın. Bay bay.